Merhaba arkadaşlar. Bugün Arka Garaj'da ben Halsiz Adam ve Aptal Pokemon'la beraber e, Orcs Must Die'yi inceleyeceğiz. O da zaten şu an herhalde <laughs> karakterine bakıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Orc Ma... Evet, söyle.
Sen söyle, sen söyle, olmaz.
Sen söyle hadi. Hayır, sen kapa.
Ee,
Neyse. Orcs Must Die iki e, güzel bir oyun. Aslında evet, bu kadar. Yani güzel. Alın gitsin falan. Orcs Must Die ikide ilk...
Tower Defense oyunu bildiğimiz.
Efendim?
Bildiğimiz Tower Defense oyunu.
Aynen, aynı zamanda bir F P S de katmaya çalışmışlar. Güzel olmuş. Oyunda iki tane karakter seçeneği var. Bir tanesi Mage, bir tanesi Warrior ki ben Warrior oynuyorum. O Aynen.
Bana da mage kalıyor. İki kişi aynı anda varıyor olamıyor ne yazık ki galiba sanırsam.
Biz biraz oynadık. Şurada mesela benim kariyer killim yazıyor. Burada toplam e, oyun boyunca öldürdüğünüz tüm her şey görünüyor. Tabi burada D L C'de indirebiliyorsunuz. Burada gel bana para ver, gel bana para ver diye bir şey var. <laughs> Neyse, biz parti kuralım. Dediğim gibi biraz oynadık ama yeni bölüm, yeni bir bölüm göstereyim size. Steam'de ne kadar az kişi açıkmış, rezil oldum.
Sal bana da.
Gece saati ya, ondan falan.
Ben Mirror Image'de kalmışım en son.
Oyun için mikrofon da kapatıp açabiliyorsunuz. Hatta bunları indirirseniz kapatın.
Bas konuşla başlatmıyor. Direkt açık başlatıyor.
Aynen. Mesela Spellbook var burada. Bu bölümlerden topladığınız scroll'ları burada beş ayrı bölümde harcayabiliyorsunuz. Biz harcadık zaten. Siz de harcayın. Ee, şey, hangi bölümde kalmıştım Pokemon?
Bir dakika. Oyunu kilitledim ha. Mirror Image'de kalmışım.
Peki. Bir school almışız. Buradan zorluk seçebiliyorsunuz. War Mage, Nightmare, Nightmare yani adından belli.
Nightmare için galiba bir kere War Mage'de bitirmek gerekiyor.
Aa, galib olabilir ama şu Apprentice mı artık nedir? Ona geçtiğiniz zaman iki school üzerinden değerlendiriliyor. War Mage yine iyidir. Biz War Mage yakalım. Evet. Waiting for other player dedi bize.
Ha, pardon.
Ya oyun aslında komik, hani seslerle falan bayağı komik ama şu şekil böyle biz aldığımız zaman hı?
Oynayanı az biraz. Oynayanı az biraz da Türk bulması zorlaşıyor tabii oyunda.
Ya işte zaten oyun maksimum iki kişiyle oynanıyor. Biz aldığımız zaman bize böyle karakterler de verdi. Hatta şu da aptal Pokemon'un karakteri. Yakınlaşamıyoruz.
Bir dakika, traplerimi seçeyim.
Evet, e, oyun başında B'ye basıp buradan istediğiniz tuzağı alabiliyorsunuz ve iki kişi oynadığınız zaman hem başlangıç manası hem de e, tuzak slotları yarı yarıya bölünüyor. Yani oyun son derece eşit davranmış.
Şimdi iki tarafta aynı anda mı gelecekler?
Pek bilmiyorum ama
Sen solu al, ben sağa alayım.
ben okçu, ben buralara okçu dizeceğim. Sen de
Ben warrior dizeceğim ya.
mesela sağ üstte şu an yanıp sönen yerlerden e, şeyler gelecek. Orklar gelecek. Biz de o orkları keseceğiz.
İnşallah. Ben ready verdim.
Peki, ben de veriyorum. Bu arada senin anlatmak istediğin, aktarmak istediğin, benim unuttuğum, senin eklemek istediğin bir şey varsa söyle. Ya şimdi konuş ya da tekrarını izleyip pişman ol.
Kadın karakter çok sıcak. Hmm, ne diyebilirim? Sırada ne denebilir? Güzel oyun ya. Bağımsız yapımcı. Ucuz. Bayağı ucuz.
Aynı zamanda bunun bir de MOBA türü çıkacaktı da bu se- yani bu aralar herkes MOBA çıkarıyor. O da ayrı bir konu.
Ya, çıkarsalar ne olur?
Yani sebebi neydi ki diye böyle bir soru yok.
Benim mekana mı geldin?
Yo, benim taraftan da geliyor.
Gel gel uzak.
Farklı silahlar da göstereyim. Mesela bu stun atıyor sağ tuşa bastığınız zaman da bayağı mana yiyor. Onun yerine balyozun, benim favori silahım olan balyozun ikinci şeyi WoW oynayanlar bilir, Replace havası. Böyle kafasına kafasına.
Of.
Şu an evet, kapılar değişti ve bizim de biraz daha savunmaya önem vermemiz lazım.
Aa, okçuları güzel dizmişsin sen.
Az dizdim ben.
Ben şöyle bir warrior yapalım. Tamam.
Okçuyu bol koyacaksın hacı.
<laughs> Benim warrior vuramıyor pek, çok hızlı lan.
Onları okçular anca keser ya. Hatta ben de crossbow... Aa, sağdan soldan da geliyorlar bu arada.
Lan.
Senin tarafı tut. Öldük yani. <laughs> Fail olduk video çekerken.
Tuttum ben bir tarafı.
Evet, bir tane girmiş.
Ha, iyi, iyi.
Abi. Ya işte hep anlatırken oluyor bunlar.
Tüm kapıları çık.
Yoksa biz
Yaksa ee.
ya yani.
Ben bir tane kaçıracak adam mıyım?
Show me the target.
Abi şimdi oyunda yardımlaşma ön planda ya, niyeyse benim <laughs> aklıma şu an şey geliyor. Hani vardı ya bir ara reklamda tut şunun ucunu döşeyelim abi falan.
Ya. G'ye bas, G'ye sen.
Time to go to work.
Senin tarafında tuzak yokmuş. Gel tut burayı, ben tutamam.
Ben okçu diziyorum ya. Tamam sen biraz benim tarafı diz o zaman.
Param yok ki.
Ben kendim tutabiliyorum ki zaten balyozla. Dur hatta geleyim o tarafa. Soldan gelen mi var?
Oğlum benim gerçi bilmiyor.
Okçular tutuyor sanki ya. Tam burayı bana bırak.
Harbi okçular.
Supportla beni anam.
Aa troll gelmiş. Troll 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 troll.
Nerede?
E, aşık ettim kendimi. Hareket edemiyor.
Bir troll gördüm sanki.
Parasını alır. Benim Warrior'u öldürmüş ya.
Unleash the Horde kısmına geldiğimiz zaman da tüm kaybolan tüm tuzaklar geri geliyor zaten. Seninkiler de o şekilde geri geliyor.
Gelmeli.
Yani oyuna deta-, oyuna ilgili detay vermekten çok şu an kendi kıçımızı kurtarma işine düştük yani. Ha bu arada tabi unuttuğumuz bir şey var. Biz üç kişiyiz şu an iki kişi video çekiyoruz çünkü oyunun iki kişilik olduğundan bahsettik.
Aynen.
Ee, Ahmet zaten yani Roll Dead'de okul sebebiyle başka bir yerde olduğu için.
Şehir dışına gitti.
Burada ona da selamlarımızı iletelim.
Bir troll daha geldi kanki.
Oo, troll mü? Alırım bir daha. Ama sen hep kendi tarafını bana bırakıyorsun. Sonra paladinlerim niye ölüyor?
Ölmüş ya. Warrior'larım ölmüş.
Özellikle parçalanmaları çok hoşuma gidiyor.
Kanki fail oldu.
Yine beş tane almıştım içine.
Yalnız okçuları kesiyor bu, gel.
This is gonna hurt me more than it hurts you.
Oha, sen nasıl kesersin lan bunu?
No, wait, other way around.
Oo iyi geldiler.
İşte Unleash the Horde olunca rezillendiler.
Ben alt yola bir sürü tuzak dizdim tünellere.
Hı hı.
Tünel <laughs> kullanmıyorlarmış.
Şöyle buradan gidelim.
Sat, satsam mı bunları ya?
Şuralara da aa, limite ulaşmışız. Zaten şu an iki wave'imiz daha kaldı. Bundan sonra da bitiririz.
Satarız.
Eğer hani devamında böyle oynamamızı falan isterseniz de zaten belirtirseniz oynayıp çekeriz. Sıkıntı yok. Allah. Bağıra bağıra.
Ha?
Yalnız baksana balyozu nasıl sallıyorum ya. Of.
Bakayım. Ne taraftasın sen? Ha gördüm. Kendinden büyük oğlum, ağırlığıyla ya- sallanıyor gibi. Ben gidiyorum mekanıma ya.
Abi böyle bir crossbow yok ya.
Hey, look, room service.
Tabii şu an videoda oyun sesleri geliyor mu gelmiyor mu bunu sonra göreceğiz. O yüzden gelmiyorsa da
Gelmiyorsa yapacak bir şey yok.
teknik bir aksaklıktan dolayı. Nasıl Mesela bu e, zaten anlayan anlar, hani azıcık oyun bilgisi olan, bu yeşiller daha kolay ölüyor. Ötekilerde zırh var. Ben de daha kolay ölüyorum şu an, onu fark ettim.